Teşekkürler. Ne haber şef? Ne yapıyorsun? Şunu çöpe atalım.
Ne kadar terbiyesizlik, şerefsizlik görüyorsun değil mi?
Terbiyesizlik yok ya. Bu kadar yok ya böyle.
Aa, Hülya Hanımlar da buradalarmış.
Ya.
Ahmet Bey.
Evet abi.
Hülya Hanım'ı iyi kötü görüyorum ama seni bayağı oldu. Bak.
Ne var ne yok, hepsini
Estağfurullah.
Kocaman nasıl oldu?
Babayı kaybettik.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Hülya Hanım şatımda nerede dedi, böyle böyle dedi, rahatsız falan demişti. Ha, hatta ben de dedim ki valla seni göremeyince böyle böyle ay ne kadar üzüldüm, hanıma söyledim şatı ya dedim adam geç dedim.
Yanlış anlamış hatta. Ay o çok fena yanlış
Ya sen
Ay.
anlama.
ay gerçekten ya, yaşını uzatmışız.
Allah korusun.
He
Evet, evet.
Öyle yani
he he. Öyle öyle
Ömür verdi, ömür
ömür
diyelim.
kattınız.
katmışız yani Ahmet Bey yani.
Öyle diyelim.
O kadar üzüldüm ki ya böyle sonra dedim ya hadi dedim hani o kadar olsun yani.
Vallahi çok acayip.
Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyi sanda olsun ya, bugün bir sıra değişik yaptık orada dedi.
Nasıl yapmış onu?
Ya bu kadar bir şeysi, lavaboları kırmışlar, tuvaletleri kırmışlar şurada.
Nerede?
Burayı.
Burada mı?
Ha şurada.
Bak hele.
Aa.
Ya ne iştir ya değil mi?
Kim ya? Aa.
Hayret bir dağıtmışlar.
Sen bak da gelirse Ali ve on bire kadar.
Ne saçma insanlar var.
Hiçbir şey bırakmamış içeride tuvalette.
Aa.
E kim yapar ki?
Ben bilmiyorum.
Buradan değil o zaman.
Bilen var mı yapanı?
Buradandır. Baş dışarıdan gelip de burada şey kırmazlar abi.
Oradan mı?
Ama buradan niye kırsın ki? Ne, nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun. Veysel abi yok galiba.
E, var var burada da belki ısınmaya falan gitmiş olabilir bir çay ocağına.
He. Anladım.
Büyük alayım mı sobada yapalım?
Doğru. Olur. Nasıl istersen.
Yeah.
Şevketi Bostan yirmi beş. Ama Şevketi Bostan yani.
Ama evet bayağı Şevketi Bostan.
Kalamar gibi.
<laughs>
Ben sana poşet vereyim.
Ay çok tehlikeli yerde duruyoruz.
Al abla.
Elimizden bir şey düşmesin. Şevketi Bostancı.
En küçük.
Biz de bu arada pazar alışverişimizi tamamladık. Böyle küçük bir alışveriş yaptık. Sebze ağırlıklı. Özellikle Şevketi Bostan bu alışverişin kraliçesi oldu. Şevket gerçi erkek ismi ama. İyi günler, teşekkürler. Sabah inceden bir ayaz ve rüzgar vardı. O yüzden bisikletle inmedim pazara. Kahvaltıdan sonra dedik ki Hülya ile beraber inelim. Ee, o saate kadar da rüzgar çekilmişti. E, çok da güzel oldu. Beraber indik aşağı. Birazdan Hülya Şevketi Bostan hazırlayacak, yapacak. O benim Bodrum'a geldiğimde tattığım ve çok sevdiğim bir e, yiyecek. Akşam yemeği için bence Şevketi Bostan çok iyi bir fikir. Pazar alışverişleri ve ziyaretleri insana çok şey öğretiyor. Belki parasını verip sebze meyve alıyoruz ama bedavadan da bilgi alıyoruz. Bir müddet yaşayınca artık oradaki pazarcıları, satıcıları falan tanıyorsunuz. Yalıkavak'ta oturduğumuz zamanlar Ege otları bizim çok merakımızdı. Acaba nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. Ve sürekli ot aldığımız bir teyze vardı. Böyle güler yüzlü, konuşkan, böyle cıvıl cıvıl bir kadın. Hemen iki tezgah yanındaki bir kadın da aynı otu bir lira eksik satıyor. dört liraya satıyor. Hemen teyzeye gittim, dedim ki ya dedim sen bana beş liraya satıyorsun ama bak burada da dört lira. Eğilip baktı. Dedi, baktım böyle.
Yüzünü gördün mü onun? Mendebur
Dedi bak hiç neşesi yok, gülmüyor falan filan.
müşterisiyle sohbet etmiyor.
Sen dedi
Benim gülüşüme, konuşmama bir lira fazla veriyorsun demişti.
o zamandan beri Bodrum'daki pazarları, pazar muhabbetlerini çok severim. Bir tanesinde de yerli muz gelmiş ki genelde Bodrum pazarlarında bağırılmaz. Böyle seslenilmez insanlara. Ama o gün yerli muzu satmak isteyen satıcı tezgahın üstüne çıkmış, çocuğunu sevindirdiği ürünü satmaya çalışıyor.
Çocuğunu sevindir. Bak geldi muz geldi. Çocuğunu sevindir.
Hemen altında alışveriş yapan bir amca vardı. Herhalde rahatsız oldu adamın bağırmasından. Kafasını kaldırdı, dedi ki eh yeter be dedi, yok çocuk mocuk dedi. Bağırma. Adam da <laughs> şöyle bir cevap verdi.
E çocuğu da ben mi yapacağım?
Dedi.
Sen yapacaksın, ben satacağım.
Dedi. Böyle hani e, güzel anekdotların olduğu yerlerdir pazarlar. Bugünkü kısa alışverişimizde kestaneden Şevketi Bostan'a, e, biberlik dolmadan lahanaya kadar işte bir seri şey aldık.
Dağılıyor değil mi?